Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Samsung'un bir terabaytlık dokuz yüz seksen Pro M iki S S D'sini inceleyeceğiz. Bunu yaklaşık iki bin T L'ye Amazon'dan sipariş vererek aldım. Almanya'dan geldi ve en uygun fiyat bu olduğu için oradan sipariş verdim. Daha önce de Amazon üzerinden yurt dışından sipariş verdiğim için herhangi bir sorun yaşamadım. Tam olarak altı günde geldi arkadaşlar. Sipariş tarihi iki Haziran iki bin yirmi üç ve bugün elime ulaştı. Tam olarak altı günde olabildiğince hızlı bir sürede elime ulaştı. Bunun en önemli özelliği arkadaşlar, bu M iki S S D'nin P C I Express dört nokta sıfır destekli oluşu ve okuma hızının yedi bin, yazma hızının da beş bin yüz civarında olması. Şu anda hali hazırda alabileceğiniz en iyi performanslı S S D'lerden bir tanesi bu. Şimdi bunun kutu açılışını yapıp hızlarını ölçelim.
Ve arkadaşlar S S D anakarta taktık. Sistemimiz şu anda hazır halde. Üzerinde Windows on işletim sistemi bulunuyor. İşletim sistemi ile birlikte programlar ve driverlar da yüklendi. Şimdi ilk olarak Crystal Disk Info'yu çalıştırıp özelliklerine bakalım. Bakın karşımıza gördüğünüz gibi C sürücüsünde yüklü Samsung S S D dokuz yüz seksen Pro bir terabayt şeklinde ifadeyi görüyorsunuz. Aktarım kipine baktığınız zaman P C I Express dört nokta sıfır, özellikler Smart Trim ve Volatile Write Cache şeklinde özellikler belirtilmiş. Ve yine ara birim olarak nvme ya da nvme Express şeklinde ifade var. Sağlık durumu yüzde yüz iyi şeklinde belirtilmiş ve sıcaklığının kırk altı derece olduğunu görebiliyorsunuz. Şu anda sistem yüklü olduğu için bu şekilde sıcaklığın olması normal. Aynı zamanda ekran kaydı alıyorum. Şimdi kristal diski çalıştıralım ve okuma yazma hızını kontrol edelim. Şu şekilde programımız çalıştırıldı arkadaşlar. C sürücüsü burada yer alıyor ve all diyerek okuma yazma işlemini başlatıyorum. Ve test işlemimiz sonuçlandı. Ekranda okuma yazma değerlerini görebiliyorsunuz. Üstteki dörtlü arkadaşlar sequential, yani ardışık sıralı dediğimiz okuma yazma değerleri. Alttaki dörtlü ise random, yani rastgele okuma yazma değerleri. Buradaki veriler bir kullanıcı için üst düzey değerler olduğunu belirtelim. Benim alacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.